Merhaba, bu videomuzda DCS CRM programımızın 5.2 versiyonunda Commander firması için yapılan çeşitli değişiklikleri göreceğiz. Bu değişiklikler sadece call center tarafındaki personelimizi ilgilendiren değişiklikler. Diğer değişikliklerimizle ilgili ayrı videolarımız olacak. Fakat bu sadece şu anda call center'da çalışan personelimizi ilgilendiriyor. Temel yaptığımız değişiklikleri görelim. En başta müşteri işlemleri içerisinde müşteri kaydına bir bakalım. Müşteri kaydı içerisinde Mehmet Arlı isminde bir müşteri oluşturalım. Telefon numaramızı yazalım. Telefon numaramızı yazdıktan sonra adres ve ilçe bilgilerini seçelim. Bu normal şartlarda sizdeki şehir ve ilçe bölümünden seçilecektir. Fakat bizdeki versiyon gereği şu anda mesela başka bir veri tabanından seçiyoruz. PTT'ye ait bir veri tabanından seçiyoruz. Bu şu anda Commander firmasında geçerli olmayacak. Commander firmasında dediğimiz gibi sadece şuradaki ilçe ve şehir bilgilerini seçeceğiz. Adres türünü seçtik. Adres türü yeni bir düzenleme fakat bu eğitimlerde daha önceden anlatılmıştı size. Bu menü içerisinde çok fazla bir değişiklik yok. Sadece Commander firmasını etkileyen kayıt görevi eklediği bir alanımız var. Bu müşteri fonksiyonları içerisinde çok kullanılmayacak ama kullanılması gerekebilir. Biraz sonra zaten satış ekranında da bunun ne işe yaradığını göreceğiz. Şu an ben kayıt işlemini gerçekleştirdim. 80.690 numaralı müşterim oluştu. Bu ekranda dediğimiz gibi çok fazla bir update yapılmadı. Fakat diğer ekranımızda yeni satış dediğimiz zaman çok fazla bir değişiklikler var. Değişiklikleri de burada göreceksiniz. Şimdi müşterimizi kaydetti sistem. Öncelikle satışımız gerçekleştikten sonra biz burada teslimat şekli seçmek durumundayız. Bu yine eğitimlerde anlattığımız bir husustu. Yine buradan nerede gördü bilgisini seçmek durumundayız. Geçerlilik tarihi dediğimiz şey sözleşmenin başlangıç tarihi ya da fiziki ürün satıyorsak ürünün ne zaman gönderileceği ile ilgili bir alandı. Burada mesela biz 9'unda ya da 10'undan itibaren 10, 11'den itibaren bu işlemi yaptığımız takdirde sözleşmemiz bu tarihten itibaren geçerli olacak. Yine satışla ilgili sabit notumuz varsa sabit notlarımızı buraya yazacağız. Şimdi bu ekranda buraya kadar olan kısımlar zaten eski versiyonlarımızda da mevcuttu. Şu anda mesela bir ürün ekledik. İkinci Dünya Savaşı belgeselinden bir tane ekledik. Fazla ekledim. Ben şu anda siliyorum bir tanesini. 200 TL'lik bir satışım gerçekleşti. Kaydete bastığım zaman sistem bana satış numaramı da oluşturdu. Satış numaramı verdi. Satış numarası oluşturması önemli. Satış numarası oluşturduktan sonra çünkü şu andaki update'lerimizi kullanabileceğiz. Mesela hangi update'lerimiz var? Burada görmüş olduğunuz gibi kaydet butonumuz, müşteriye git butonlarımız zaten vardı. Fakat şurada görmüş olduğumuz şu satış notu ekle, buradaki kayıt görevi ekle, kredi kart bilgisini görüntüle ve tahsilat kaydı yap gibi ekranlarımız yeni oluşturulmuş ekranlar ve butonlar diyelim. Bunlarla beraber açılan ekranlarımız yeni ekranlarımız.
Şimdi öncelikle satışımızı yaptıktan sonra bu ekrandan müşterinin kredi kartı bilgisine ulaşmamız gerekiyorsa bakın şurada görülen kredi kart bilgisini görüntüle butonumuz var. Yani mouse'u tıkla üzerine getirdiğim zaman burada bana açıklama yazısında gösteriyor sistem. Tıkladığımda kart 1 bilgisi şu anda herhangi bir bilgi girmediği için 1, yani 0, 0, 0 olarak göründü. 3 tane kartın bilgisini görebiliyoruz. Kart bilgisini görüntülüyoruz fakat arka planda bunları kimin görüntülediğini, ne zaman görüntülediğini sistem log olarak tutuyor. Yani bize sistem güvenlik de sağlıyor. Bu nedenle bunları dikkatli kullanmamızda fayda var. <clears throat> İkinci olarak satışı yeni girdiğimiz esnada sistem kart bilgisini görüntülememize izin veriyor. Daha sonradan tekrar eriştiğimiz takdirde bunların bilgilerini görmemize sistem izin vermeyecektir. Tamam'a tıkladım. Kart bilgilerini gördüm. Kart bilgilerinden çekim yaptığım zaman ben bunu sisteme nasıl işleyeceğim? Bakın burada tahsilat kaydı yap diye bir alanımız var. Tahsilat kaydı yaptığımda bir kasa adı seçeceğim. Kasa adında sizin kredi kart numaralarınız olabilir. Büyük ihtimalle böyle olacaktır. Ödeme türü diye bir alanımız var. Ben de şu anda maaş ve nakit ödeme diye bir alanım var. Buna yani şu anda sizin firmanızdaki konfigürasyon henüz belirlenmedi. Belki kredi kartı bilgilerini, yani işte Akbank, Garanti Bankası gibi bilgileri burada da yazmamız söz konusu olabilir. Daha sonra ne kadarlık bir tutar çektiysem, atıyorum işte buradaki satışımıza göre 100 TL'lik bir tutar çektim. Kaydete bastığım anda işlem tamamlanmış olacak. Normal şartlarda sistem burada çarpıdan bastığım zaman kredi kartı tahsilatı yapmadığım takdirde benim işlem yapmam, çıkış yapmama izin vermeyecek. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bu bir satışımızdı. Ben buna çarpıdan bastığımda çıkabiliyorum ama yeni bir satış daha yapalım. Yeni satışımızda bakın <clears throat> işlemimizi tekrar oluşturalım. Tekrar gelelim. Eski müşteri diyelim. Yine bir İkinci Dünya Savaşı belgeseli satalım. Kaydete basalım. Kaydete bastıktan sonra bakın tahsilat tutarı 0 görülüyor ya da herhangi bir ödeme emri, görev kaydı girilmemiş diyor sistem. Şimdi ödeme yapıldı. Ödeme yapıldıktan sonra deminki gördüğümüz gibi sistem bizim çıkmamıza izin verdi. Fakat ödeme olmadı. Fakat müşteri bize dedi ki biz bunu işte yani şu günde şu tarihte ödeyeceğiz. Yani bir 10 gün sonra 15 gün sonra ödeyeceğiz gibi bilgiler verdi. Burada ne yapıyoruz? Bakın şurada görmüş olduğumuz kayıt görevi eklediği bir alanımız var. Bu ekrandan, yani bu butondan ya da istersek ödeme kaydı butonundan da, kayıt görevi ekle butonundan da bunu yapabiliriz. Buradan bir görev kaydı oluşturuyoruz. Diyoruz ki Mehmet Arlı'dan tahsilat alınacak. Tahsilatı. Satıştaki bütün bilgileri buraya yazmamıza gerek yok. Çünkü zaten satış numarasını ve müşteri numaralarını buraya atıyor sistem. Burada anımsatıcı bilgisini belki tıklamamız gerekebilir. İşlemin ne zaman yapılacağı ile ilgili son tarih bilgisini tıklamamız gerekir. Bu bizim için çok çok önemli. Mesela müşterimiz bize diyor ki ayın 20'sinde ben ödememi yapacağım diyorsa ödememizi 20'sinde yapılacağı ile ilgili son tarihimizi yazmamız lazım. Yine anımsatıcı bilgisinde de bize sistemin ne zaman anımsatmasını istiyorsak, mesela 19'unda anımsatsın, 19'unda işte saat 15.00'da anımsatsın gibi bir isteğimiz varsa bunları bu şekilde yazabiliriz. Açıklamamız varsa işte mesela cep telefonundan Telefonundan ulaşalım gibi bir notumuz varsa notlarımızı, ilave notlarımızı, başka bilgi notlarımızı buraya yazabiliyoruz. Ben kaydete bastım. Şu anda bir kayıt oluşturdu sistem bana. Şimdi bakın, demin çarpıdan bastığım zaman sistem çıkmama izin vermiyordu. Şimdi bastığımda şu an sistem benim çıkmama izin verecek. Bu şekilde kayıt görevlerini oluşturabiliyoruz. Bu da arka tarafta back office tarafında görüntülenebiliyor. Ben şimdi tekrar bir satışa erişip tekrar size ilave bir özellik daha göstereyim. Bakın, burada Mehmet Arlı ile ilgili oluşturduğumuz satışlarımız vardı. İsmini de yanlış yazmışız ama. Burada gördüğümüz gibi işte ilave butonlar var dedik. Kredi kart bilgisini görüntüle butonu, tahsilat butonunu, tahsilat kaydı yap butonlarını anladık. İkinci noktada kayıt görevi ekle dediğimiz alan gene bu satışla ilgili görev varsa demin yaptığımız gibi yani satış ekranından da görev formunu açabiliyoruz. Yine satış ve müşteriyle bizi ilişkilendiriyor. Yani hangi satışla ilgili bir görev oluşturduğumuzu sistem bize aktarıyor. Normal şartlarda isterseniz kullanıcı işlemleri yeni görev tanımladan da girebilirsiniz. Fakat burada bakın müşteri numarası ve satış numaralarını oluşturmadı. Bunları ya manuel yazmanız gerekecek ya da bu yani satışla ilgili bir görev değilse ya da müşteriyle ilgili bir görev değilse bunları sistemden atabileceksiniz. Bu görevlerimiz aynı zamanda sistem içerisinde de raporlanabiliyor olacak. Şimdi ilave bir ekranımız daha var. Normal şartlarda eğitimlerde anlattığımız gibi görüşme notları ekleyebiliyorduk. Müşteriyi gördüğümüz her noktadan müşteriyle ilişkili görüşme notları ekleyebiliyoruz. Mesela işte müşteri konuda öneri yaptı. Ben şu anda deneme olarak yazıyorum. Not dedim. İstediğim uzunlukta ve istediğim sayıda not ekleyebiliyordum. Bu notlara erişimde herhangi bir yetki kısıtlaması söz konusu değil. Her personel bu notları görebilir. Her personel bu notlara giriş yapabilir. Kimin ne zaman, ne uzunlukta, ne notları aldığı sistem içerisinde görüntülenebiliyor. Fakat daha çok back office tarafında kullanılmasını planladığımız başka notlarımız var. Bu sadece satışla bağlantı kuruyor. Müşteriyle bağlantı kurmuyor. Yani müşteriyi bir cari kartı olarak düşünelim. Satışı da bir fatura hareketi olarak düşünelim. Bu sadece satışla ilgili notlar oluşturuyor. Satış ek notlar diye bir ek alanımızı açtı. Deminki ekranın aynısı. Fakat buradaki farkımız, tek farkımız şu. Satışla ilişki kuruyor bir. İkincisi de sadece yetkili personel giriş yapabiliyor. Eğer yetkiniz varsa satış notları da girebileceksiniz. Daha çok back office tarafında kullanılmasını planlıyoruz. Back office tarafında aynı zamanda da yetkili call center tarafındaki yetkili grup lideri arkadaşlarımız tarafından kullanılmasını planladığımız bir ekranımız bu. Call center tarafında yapmış olduğumuz değişiklikler özetle bu kadar. İlave değişikliklerle ilgili yine dokümanlarımız olacak, yine videolarımız olacak. Bu videolarda da tekrar bu yaptığımız değişiklikleri size açıklamaya gayret göstereceğiz. İyi çalışmalar diliyorum, iyi günler diliyorum.